Okumak mı daha öğreticidir yoksa izlemek mi? Gelin bugün buna bir cevap arayalım. Hepinize merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Günümüzde kapitalist düzenin de katkılarıyla insanlar ilk çağlardaki gibi okumaktan çok izlemeye yöneldiler. Peki bunlardan hangisi daha öğretici? Eğitimde hangisi daha çok kullanılmalı? Bunun hakkında biraz konuşalım istedim. Canlıların dünyadaki en etkili öğrenme biçimlerinden bir tanesi görerek, izleyerek öğrenmektir. Özellikle insanlar, maymunlar gibi iki gözü de ön kısma bakıp üç boyutlu görebilen canlılar, kuşlar gibi iki boyutlu görebilen canlılara nazaran daha zeki varlıklardır. Kuşların da örneğin baykuşlar gibi iki gözü önde olan cinsleri diğer cinslerine nazaran daha zekilerdir. Çünkü gördükleri nesneleri üç boyutlu görebildikleri için daha iyi algılarlar ve zihin haritalarında daha kapsamlı, kalıcı ve yorumlanabilir bilgiler oluşur. Tabii ki bizler ekrandan izlediğimiz şeyleri üç boyutlu olarak izleyemiyoruz. Ancak kamera sistemlerinin ve ekranların gelişmesiyle birlikte en azından buna yakın deneyimler yaşadığımız söylenebilir. Sonuç olarak insanların ve canlıların doğasında izleyerek öğrenmek vardır. Bu yüzden buna daha kolay yöneliriz. Okumak zor gelir. Ancak yazıların ve kitapların geçmişten günümüze ışık tutan çok önemli kaynaklar olduklarını da unutmamalıyız. Çünkü eski çağlarda kameralar yoktu ve o dönemlerden günümüze aktarılan bilgiler yazıtlar, kitabeler, kitaplar ve resimler vasıtasıyla aktarıldılar. Bunların da birçoğu kaybolmuş durumda maalesef. Gerek tarih istismarcılarının yüzünden, gerek işine gelmeyen her şeyi yok eden insanlar yüzünden bilgi kaynakları ciddi anlamda kirlenmiş ve günümüze çok az ışık tutar bir halde aktarılmışlar. Peki videoda durumlar nasıl? Özellikle insanoğlu boş durur mu? Durumları ve olayları kendi lehine kullanabilmek için elinden gelen bütün kaynakları manipüle edip insanları bilgisizliğe, boş işlere hapsetmekte adeta yarışır düzeyde. Bu durum dünyadaki tüm kaynakları kendi lehine çevirmeye çalışan aç küresel sistem yüzünden bu hale gelmiş durumda. Peki biz izleyicilerin bu konuda hiç mi bir katkısı yok? Elbette ki bunun böyle olmasını alkışlayan, bilgi kirliliğinin peşinden koşan, bu şekilde zihinlerimizin kirletilmesine izin veren yine bizleriz. Bir insan istemedikçe hiç kimse ona zorla istediğinin dışında şeyler öğretemez. Çünkü bilinçaltı diye bir gerçek var ve hipnoz edilip bilincin sınırları aşılmadıkça oraya ulaşmak oldukça zor. Peki bu kadar etkin bir öğrenme aracı olan videoları izlerken ne yapmalıyız ki kitaptan öğrendiğimiz bilgiler kadar kalıcı olsunlar?
Bunu izah edebilmek için öncelikle kitapla videonun arasındaki farklardan bahsetmek istiyorum. Kitaplarda ya da yazıtlarda belli bir bilgi yazar ve onu okuyan kişi o bilgiyi kendi hafızasında sentezledikten, onunla ilgili olarak bir görsel oluşturduktan sonra görsel hafıza teknikleriyle bunu belleğine kaydeder. Okuyan kişinin hayal gücü ne kadar genişse okuduğu şeyleri o kadar fazla şekilde imgeleyerek birden fazla boyutla zihin haritasına kaydeder ve ihtiyaç duyduğu zaman bu bilgileri tekrar çağırmak onun için daha kolay bir hale gelir. Duyu organlarımız bizim antenlerimiz, internet kablolarımızdır adeta. Öğrenmekte olduğumuz bir şeyi ne kadar çok duyu organımızı kullanarak kaydedersek bu bilgi zihnimizde o kadar kalıcı olur. Çünkü beynimizin bu duyu organlarımıza hükmeden ve oradan aldığı bilgileri kaydeden bölümleri vardır. Bir bilgi ne kadar çok bölüme kaydedilirse o kadar kalıcı olur. Yapılan çalışmalar gösteriyor ki insanoğlu aslında gördüğü hiçbir şeyi unutmaz. Hipnotik yöntemler sayesinde 40-50 yaşındaki bir bireyin örneğin ilkokulda tahtaya kaldırıldığı sırada tahtada tebeşirlerin, silgilerin nerede durduğunu bile aslında belleğinin bir kısmına kaydettiğini, ancak bunları sadece hipnotik yöntemler sayesinde çağırabildiğini birçok bilimsel çalışma sayesinde öğrenmiş bulunmakta bilim adamları. Ve bu bilgiler bizlere aktarılıyor tabii ki. Buradan şunu anlıyoruz ki canlılar duyu organları sayesinde etrafta gördükleri, işittikleri, dokundukları ve hissettikleri hiçbir şeyi unutmuyorlar. Fiziksel yapı itibariyle birbirlerine çok benzeyen canlıların var olmasına rağmen bilişsel olarak eşsiz bir yapıda olmamızı çevresel kaynaklar tarafından bize aktarılan bu sınırsız bilgilere borçluyuz belki de. Çünkü bütün canlılar aynı anda aynı yere bakıp aynı anda aynı şeyleri duymuyorlar genellikle. Parantez içerisine alarak buna şöyle bir örnek vermek istiyorum. Bir İngiliz casusunun itiraflarında Osmanlı padişahlarının yetişme şekillerine göre giymiş olduğu kıyafetler giydirilerek, aynı eğitimler verilerek adeta klon bir ortamda klon şehzadeler yetiştirilerek devletin başına geçebilecek kişilerin mümkün olduğu kadar benzer klonları oluşturularak bunların İngiltere tarafından yetiştirildiği ve bu sayede devletin başındaki kişinin alabileceği muhtemel kararların önceden öngörülebildiği bu İngiliz casusun itiraflarında anlattığı ilginç bir detaydı. Yani aynı ailede, aynı sofrada yemek yiyerek, aynı ortamlar içerisinde aynı muameleye maruz kalarak büyüyen kardeşlerin birbirlerine bu kadar çok benzemeleri sadece genetik bir şey değil. Kısacası görüp duyduklarımız bizler için çok önemli detaylar. Bu yüzden insan ne izlediğine, ne duyduğuna, hatta bulunduğu ortama bile dikkat etmeli. İslam dini bu konuları hassasiyetle dile getirmiştir zaten.
İlaveten beynimizin bir öğrenme hızı var. Bu öğrenme hızının dışında bilgileri kalıcı olarak kaydedebildiğimiz de bir hız var. Yani bilinçsiz olarak kaydettiğimiz bilgiler bilinçaltımızda yer alırken bize lazım olan bilinç düzeyindeki bilgileri bulunduğu yerlerden lazım olduğu zaman çekip çıkarabilmek için bilinçli olarak oraya kaydetmiş olmanız gerekir. Bu yüzden bir bilgiyi kaydederken onu imgeleyebilmek, başka bir bilgiye bağlayabilmek ve çağırırken bu zihin haritasını kullanabilmek çok önemli. Kitap ya da yazılarda okuduğumuz yazılar bizim okuma ve düşünme hızımıza bağlı olarak ilerledikleri için okuduğumuz bilgileri aynı anda hem kaydederek hem de okuma konusunda ilerleyerek devam ederiz. Eğer ki bir de bunu yaparken not alırsak, almış olduğumuz notlar işin içerisine dokunma gibi eylemleri de karıştırdığı için ve öğrenmiş olduğumuz bilgiyi sentezleyip tekrar dışa aktarmamızı sağladıkları için bu bilgiler oldukça kalıcı olurlar. Peki video izlerken bu mümkün değil mi? Elbette ki mümkün. Sürekli video izleyen bir nesil yetişiyor ve sürekli üzerlerine bir bilgi bombardımanı yağıyor sanki. Bu yüzden kitap okumak gibi şeyler uyku getirici ve sıkıcı eylemler olarak değerlendiriliyor. Buna dayanarak insanlar videoya, hatta akıcı videolara daha çok yönelmekteler. Günümüzde bu öyle bir hale geldi ki insanlar videoları bile 1,5 kat, 2 kat, hatta 4 kat hızlandırarak izlemekteler. Peki 4 kat hızlandırarak izlediğimiz bir video bize ne kadar yararlı olabilir acaba? Bu durum izlediğiniz videodaki içeriğe bağlı tabii ki. Eğer ki çok detay içermeyen, düşünmeyi gerektirmeyen basit bir bilgi öğreniyorsanız, örneğin bir futbol müsabakasını izlemek gibi 4 kat hızlandırmakta çok bir sakınca olmaz zannedersem. Fakat bilimsel şeyler anlatan ya da size bir şeyler öğretmeye çalışan bir video izlerseniz 4 kat hızlandırdığınız zaman videodaki birçok detayı kaçırırsınız. Bunun farkında bile olmazsınız belki. Fakat kaçırırsınız. Çünkü bazı kaynaklarda o kadar çok yoğun bilgi vardır ki, örneğin ben okuduğum bazı kitaplarda geriye dönüp tekrar baştan başlamak gereği bile duyuyorum. Videolarda da aynı şekilde bu durum geçerli. Bu yüzden okuduğunuz bir kaynağı okumaya devam ederken ya da izlediğiniz bir videoyu izlemeye devam ederken ben bunu okuyorum ya da izliyorum ama gerçekten bir şey öğreniyor muyum şu anda diye kendimizi sorgulamamız gerekir. Bu durum bilinç düzeyimizin uyku haline geçmesini engeller ve gerçekten bizim için kalıcı, faydalı bilgileri belleğimizde çağırabileceğimiz yerlere yazarak ilerleriz. Kitap okurken olduğu gibi video izlerken de önemli kısımları not alarak, kaydederek, gerekirse tekrar izleyerek ilerlemek o kaynaktan daha çok şey elde etmemizi sağlar ve bilgi düzeyimizi daha çok arttırır.
Günümüzde sürekli video izleyen insanların öğrenme sürelerini kısaltmak ne kadar mümkün? Bunun üzerine bir araştırma yapmak gerekir. Fakat anlatılan şeyin anlatım süresini kısaltmak oldukça mümkün elbette. Teknolojiye ilgisi olanlar bilirler. Sıkıştırma formatları vardır. Bunun dışında bir de kayıt formatları vardır. Yani bazı sıkıştırma yöntemlerinde bilgi kaybı çok az olur ya da olmaz, ancak aynı bilgiyi oraya kaydedebilirsiniz. Kitapla videonun arasındaki fark CD ile DVD arasındaki fark gibidir diye nitelendirsek sanırım yanlış bir anlatım yapmış olmayız. Bir DVD eğer ki dual layer bir DVD ise içerisine bir CD'nin 10 katı hatta 12 katı kadar bir bilgiyi kaydedebilirsiniz. Hard disklerdeki durum da bunun gibidir. CD yüzeyinden daha küçük olan hard diskin yüzeyine bir CD'nin 1500 katı kadar hatta 3000, 6000 katı kadar bilgi kaydedebiliyorsunuz günümüzde. Bu durum gittikçe gelişmekte tabii. Peki teknoloji gelişiyor ama insanoğlu gelişiyor mu? Hani videonun başlarında söyledik ya, siz istemezseniz hiç kimse size ekstradan bilgi yükleyemez. Yani bu konuda eğer ki siz kendinizi geliştirmek ve hızlı öğrenmek isterseniz bunun bazı yöntemleri var ve bunu uygulayabilecek olan kişi sizsiniz. Bu konuda yapılmış olan çalışmalar var tabii ki. Hızlı okuma teknikleri gibi hızlı öğrenme teknikleri de mevcut. Eğer ki bu teknikleri öğrenirseniz etrafınızdaki kaynaklardan daha hızlı bir şekilde bilgi elde edip bunu kalıcı bir şekilde kaydetmeniz mümkün. Tabii ki kullanılmayan bilgiler bir süre sonra üzerlerine kullanılan diğer bilgiler doldurulduğu için sürekli kullanılan bilgilerin altında kalmaktalar ve oradan o bilgiyi çekip çıkarmak zor bir hale gelmekte. Bu yüzden faydalı olduğunu düşündüğünüz, gerçekten işimize yarayacak bilgileri sürekli tekrar etmek çok önemlidir. Videoyu şu şekilde toparlayıp kapatmak istiyorum. Eğer ki doğru yöntemleri uygulayarak doğru bir şekilde izlersek video yazılı kaynaklara yani kitaplara göre çok daha etkili ve etkin bir öğrenme biçimidir. Fakat oradaki bilgileri sentezleyip düzgün bir şekilde kaydedebilmek için yetenek gereklidir. Genellikle insanlar ben her şeyin en iyisini yaparım yanılgısına düşerek bilgi öğrenmekten kaçınmakta ve bildiklerini zannetme eğilimine düşmekteler. Nedense hiç kimsenin öğrenmeye zamanı yok. Ama herkes ekstra bilgi talebinde bulunuyor. İnsan kendisine daima şu soruyu sormalı. Ben bu bilgiyi öğreniyorum ama bu benim ne işime yarayacak? Eğer ki kullanmayacağı bir bilgi ise belli bir süre sonra bu kullanmadığı bilgiler alt kısımlarda kalarak zaten o kişi için ulaşılmaz olmakta. Peki bu durumda hiçbir bilgi öğrenmemeli miyiz? Bu bilgilere ulaşamasak bile bunlar bilinçaltımızda belli bir yer teşkil edip yeni öğrendiğimiz bilgileri sentezlemek için bilincimizin kullandığı bilgiler arasına kaydedilmekte. Yani binlerce kitap okuyan bir kişi bunları hatırlayamaz.
Ama okuduğu bu kitaplardan elde etmiş olduğu bilgileri, yeni okuduğu bilgileri sentezlemekte kullanır. Video izlemek de bunun gibidir. Bu yüzden video izleyerek büyüyen çocuklar büyümüş de küçülmüş gibiler. İzledikleri videoların niteliğine göre karar verme mekanizmaları gelişmekte, bazıları saçma sapan kararlar verebilirken bazıları çok mantıklı ve yerinde kararlar verebilmekteler. Bu yüzden gerek kendimizin gerek çocuklarımızın ne okuduğumuza ne izlediğimize dikkat etmeliyiz. Hangi ortamlarda bulunduğumuza dikkat etmeliyiz. Hızlı bilgi kaynağı olması açısından video yani görselleştirebilmek kitaptan çok daha üstündür. Fakat bunu bir kayıt aracı olarak değerlendirmek gerekir. Çok kötü bir video ise iyi bir kitabın yanında çok sönük kalabilir. Hani biraz önce DVD, CD olaylarından bahsetmiştim ya. Bunun gibi düşünün. Bir tarafta içerisinde çok değerli bilgilerin olduğu bir CD düşünün. Diğer tarafta içerisinde boş bilgilerin olduğu bir DVD düşünün. Kitabı CD, videoyu DVD olarak değerlendirecek olursak nitelik mi, nicelik mi diye düşünmek gerekir. Tabii ki bilgi kaynağının niteliği önemlidir. Nicelik ondan sonra gelir. Bu yüzden günümüzde çok önemli bir kaynak olan videoları iyi değerlendirmeli ve onlardan bilgi öğrenebilmek konusunda kendimizi geliştirmeliyiz. Örneğin YouTube çok önemli ve büyük bir kütüphane. Fakat bu kütüphaneden hangi kitapları okuyacağımızı iyi seçmeliyiz. Doğru kanalları takip etmeli, boş şeylere ömrümüzü harcamamalıyız. Umarım bu videomda sizlere faydalı bilgiler verebilmişimdir. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.